Ahlak devleti mi olmalı, hukuk devleti mi olmalı? Modern devlet ahlak devleti olamaz. İnsanlar Avrupa'da kiliseye karşı özgürlük savaşı mı verdiler? Evin içerisinde olup bitene ahlak devleti müdahale edemez. Nasıl edecek? Yatak odasına giremez. İşte ahlak dediğimiz şey yapması gerekenleri tavsiye eden ve emreden, hukuk dediğimiz şey yapmaması gerekenleri. Yasa ve yasak zaten aynı şey aslında, değil mi? Hukuk hiçbir şekilde ahlaktan kopamıyor. Belli başlı ahlaki normlar üzerine bina edilmek zorunda. Belli başlı kalıplar üzerine oturmak zorunda. Yani en çok uç bir örnek vereyim mesela. Hırsızlığın kötü olduğu ön kabulüyle hukuk yapılır. Öyle değil mi yani? Yalanın yanlış olduğu, yalan beyanın, bak yalanın değil. Yalan, hukuk senin kafede otururken arkadaşına yalan bir hikaye uydurmana karışmaz. Ama yalan beyanı da bulunmana, bir olayın içerisinde bir işi vakaya mutabık olmayan bir tarzda sunmana karşı çıkar. İşte hukukla ahlak arasındaki fark burada tebellür ediyor. Yani ahlak ise senin normal arkadaşınla otururken bile yalan söylememen gerektiğini söyler. Fıkıhta müstahap var, mendup var, mübah var, mekruh var, efendim teşvik var mesela, değil mi? Bazı şeylerin yapılmasına teşvik var. Ama hukukta neler yapmaman gerektiği sadece sana söylenir. Buradan giderken, şu sokakta yürürken bir çocuk balkondan düşse veya düşecek olsa ve senin bunu umursamaz bir vaziyette orada yürümüş olman, bugün bazı yasalar var. Yani onu umursamadan yürümenden dolayı ceza alıyorsun ama hukukun mantığına aykırı bu. Buna itiraz ediliyor işte. Diyor ki yani benim hiçbir şekilde o çocuğun balkondan düşmesine engel olabilme gibi bir sorumluluğum yok yani. Ve bu ülkede, Türkiye'de böyle bir yasa var. Japonya'da olduğunu zannetmiyorum mesela yani. Amerika'da olacağını zannetmiyorum. İkisi şu iki şeye bina ediliyor. Birisi hakların üzerine, öbürü sorumlulukların üzerine bina edilmiş. Ahlak veya fıkıh dediğimiz şey sorumlulukların üzerine bina edilir. Sana bazı sorumluluklarını hatırlatır. Sendeki kötülüğü baz alarak sana bazı sorumluluklar yükler. Diğeri ise kötülüğü baz alma mevzusunu hiç gündeme getirmeden sendeki haklarını sana hatırlatır. Elde etmek zorunda olduğun haklarını sana garanti eder. Ondan sonrasına karışmaz. Ahlak devleti mi olmalı, hukuk devleti mi olmalı? Modern devlet ahlak devleti olamaz. Hukuk devleti olmak zorunda. Öyle kuruluyor yani. Bugünkü bizim çatışmamız da o. İmkansız devlet diyor ya Hallak. İmkansız devlet demesinin sebebi o. Yani İslam devletinin bugünkü devlet mantığına sığmayacağını buradan kuruyor. Devlet anlayışına ters diyor yani. Çünkü İslam'ın insandan istediği, özel olarak istediği bazı şeyler var yani. Bugünkü toplumsal yapıda bunu karşılaman imkansız diyor yani. Peki bugün ahlak devleti mümkün mü? Hallak'ın dediği gibi gerçekten imkansız mı? İmkansız değil. Yani bu dünya ne imkansız gibi görülen şeyleri yaşadı yani. İmkansız da olsa bir Müslümanın ideali bu olmak zorunda. İlla bir ütopyamız olmak zorunda. Geçen derste söylemiştik yani. Mitoloji dediğin şey hayatın önünde yürüyen bir şeydir. Bilimin de önünde yürüyen bir şeydir mitoloji. Roma'yı fethettikten sonra komutan üzülüyor. Diyorlar ki ya 40 yıl bunun hayalini kurduk. Roma fethedildi. İyi de şimdi neyin hayalini kuracağız diyor. Spinoza'nın felsefesi neredeyse büyük bir bölümü bunun üzerine kurulu. Yani insanı mutlu eden en temel şeylerden bir tanesi insanın varlığını Bir amaca hasretmiş olması, bir amaca bağlamak yani. Çünkü amaçlı bir dünya var. Aristo'nun dünyası, evreni amaç ekseninde yürüyor. Da bu itiraz ediliyor başka bir şey ama her şey bir amaca yönelik seyrediliyor ve yer tabiatında yere doğru çekilmek olduğu için yerde. Havanın tabiatında havada durmak var. Suyun tabiatında akışkanlık var. Hepsi amacına uygun davranıyor. İnsan içinde mutluluğun sebebi budur diyor Spinoza. Bir insanın veya bir Müslümanın böyle bir devleti idealize etmiş olması, yani bunu kurmak için mücadele vermesi, hayatın amacı haline getirmesi mutluluğunun kaynağıdır. Ahlak üzerine bina edilirse devlet, ortak bir ahlak anlayışı olması lazım. Ama hukuk da ortak olduğunu kabul edebiliyor muyuz? Yani hukuki normlar herkesin kabullendiği şeyler üzerine mi bina ediliyor? Bir şeyin hukuk olabilme, hukuka uygun olabilmesi neye bağlı? Referanduma bağlı. Modern devlet anlayışında böyle, öyle değil mi? Referanduma bağlı. Ne demek bu? %50 artı 1. Yani diyelim ki 100 milyon insan oy kullanıyorsa 50 milyon insanın oyu 49 milyon 999 bin 999 kişininkini iptal ediyor. Peki bir hukukun hukuk olabilmesi için %50 artı 1'in geçerli olduğunu neye dayandırdın? Bunu da halka götürsen bir devir oluyor işte. Hukuk dediğin şey toplumsal mutabakat değil mi? Herkesin toplum sözleşmesi. Yani herkesin onayıyla bir araya gelerek sözleşmiş olduğu bir şey. Ama toplum sözleşmesi Leviathan'a bağlı yine gerçi. Rousseau'nun toplum sözleşmesinde bir Leviathan var, kurucu bir unsur var. O zaman demek ki şöyle bir itiraz gündeme getirilemez. Ahlak devleti olmaz. Çünkü herkesi bağlayan ortak ahlak normları yok. Herkesi bağlayan ortak hukuk normları da yok. Çünkü hukuk da geliyor sonuç itibariyle belli başlı kalıplaşmış ön kabullere dayanıyor. Dayanmak zorunda yani. Ben çok uçuk misal verdim hırsızlığı ama sonuç itibariyle buna geliyor, dayanıyor. Örnek verelim. Devlet kadınların kıyafetini belli yerlerde kamusal alan diye ilan etmiş olduğu, böyle bir ucube bir laf vardı bir dönem. Belli yerlerde kadının kıyafetini belirliyor. İki yönüyle de belirliyor yani. Hem giyinmesinin sınırlarını belirlediği gibi çıplaklığının da sınırlarını belirliyor. Bunu neye göre belirliyor mesela? Bir kadının çırılçıplak dolaşmasına yasak diyor. Niye? Neye dayanarak diyor bunu yani? Ya bunun dayandırdığı bir şeyi bana bir söyle yani. Akli, mantıki bir ilkeye bağla bunu. Bunu değerler diyor mesela. Affedersin iç çamaşırıyla dolaşsa sokakta. Buna ne diyor? Yani bunda bir herhangi bir sakınca var mı? Yani arasındaki fark ne? Sen diyorsun ki benim dinim bana emrediyor. Benim başımı örtmem lazım, kapanmam lazım. O da diyor ki bunu yapamazsın. Burada din geçerli değil, kamusal alan. Burada hukuk geçerli. Şimdi ahlak hukuk ayrımı dedik ya. Peki istediğim gibi giyinebilir miyim? Yok. Çıplak gezemezsin diyor. Peki mini etek giyebilir miyim burada? Yok, onu da yapamazsın. Peki çıplak gezmenin önündeki engel ne diyorsun? Bakıyorsun o da aslında dinin yerini tutabilecek bir ilkeye, ahlaki ilkeye dayandırıyor. Tahrik diyor işte. Pornografinin nereden başladığını belirliyor mesela. Nerede pornografi oluyor? Çünkü şu görüntüyü yayınlayabilirsin ama şunu yayınlayamazsın. Niye? Çünkü o erotik, bu pornografi diyor. Bir sınır koyuyor. Şimdi sen dinine dayanarak koymuş olduğun, senin dinine dayanarak koymuş olduğun sınırı aslında ahlaki olduğu için hukuk burada geçerlidir, ahlak Önemli değildir diyerek elinin tersiyle iten aslında gayri dini bir dine, dinsiz bir dine, seküler bir dine bağlı olarak bir hukuk normu koyuyor ortaya ve yasaklıyor. Çünkü diyor çıplaklık tahrik eder. Toplum huzurunu bozar. Peki mini etek bozmaz. Santimi ne kadar yani mesela dizinin ne kadarı üstüne gelirse bozar mesela. O kadar ki bildiğin senin o ilmi hallerde görebileceğin bir fıkıh meydana çıkıyor. Kelimenin tam anlamıyla yani. Diz üstünün ne kadarının üstüne çıkabileceğine dair bildiğin santimle ölçülen iç tüzükler, düzenlemeler gerçekleşiyor. Burada Türkiye'de yani ne kadar üstüne çıkabilir? Şimdi biraz komik geliyor. Kadına diyor ki işte 4 santim dizinin üstüne eteğini giyebilirsin. 5 santim olursa yasak. Fark ne? Daha yukarı çıkarsan daha tahrik edici olur. Peki dizinin üstünün tahrik edip de altının etmediğini neye göre söylüyorsun mesela? Çünkü seni karşı tarafı sürekli bununla suçluyor. Diyor ki hemen de halleniyorlar yani. Bu kadarlık bir şeyle halleniyorlar mesela, değil mi? Burada suçlu olan efendim sen oluyorsun yani. Aynı zamanda ahlaktan hareket eden birisi olarak bir de ahlaksızlıkla itham ediliyorsun. Peki sen neye dayandırıyorsun bunu? Ben dinime dayandırdım, geçtim kenara. Ahlak devletinin yani erdem devletinin gerçekleşmeyeceğine dair ortaya sundukları deliller aslında hukuk için de geçerli. Çünkü hukuk da bir ahlaka dayanmak zorunda. Onun da belli başlı mutabakata, toplumsal mutabakata bağlı olmak zorunda. Şimdi mesela bir kavram var. RTÜK bir şeyi reddettiğinde ne diyor? RTÜK bir açıklama yapınca ne diyor? Türk aile yapısı. Bu nedir abi bu Türk aile yapısı? Yani bunu bir konuşsak mesela. Bu Türk aile yapısından kastınız nedir? Bu Türk aile yapısını kim belirledi? Türk devlet yapısı da var mesela. Değişiyor. Ve sen bununla gurur duyuyorsun. Şimdi bundan 200 yıl önce Türk devlet yapısına aykırı davranmayın. Birisi denildiğinde bu adam mevcut durumdaki bir adamın farkı ne? Aile yapısına karşı çıkan fark. Ne ile belirledin Türk aile yapısını? Gelenekler mi? Gelenek ne ya? Sen din diyorsun, ta ilahi bir iradeye bağladığın şeyi reddediyorsun yani. Gelenek gelen ek, gelmiş eklenmiş üstüne. Yaşanılabilmiş olmak bir şeyi niye kutsallaştırsın? Sorgusuz bir şeye soksun yani. Neyle belirleyeceksin ya? Türk aile yapısı ne ya hakikaten? Ya bu basit bir olay değil ki. Türk aile yapısı dediğin şey senin ne izleyeceğini belirliyor. Bir aile yapısı düşün. Haremlik selamlık uyguluyor. Veya harem selamlık uyguluyor. Bu telaffuzunda ihtilaf var. Harem selamlık uyguluyor. Şimdi mevcut dizilerde eğer bu uygulanmıyorsa hangi aile yapısına aykırı olmuş oldu misal? Kimdir bu? Nedir? Şimdi bu kargaşa çok garip bir kargaşa yani. Özgürleşemiyorsun bir taraftan. Tapındığın, kıble kıldığın Avrupa gibi yapamıyorsun. Hiçbir konuda öyle olamıyorsun. Ama bir tarafıyla da tam böyle Cemil Meriç'in dediği gibi arada kalmışlık yani. Bu ülkenin sızısı, acısı, sancısı bu. Geçmişinden nefret eden ama geleceğe de cesaretle yürüyemeyen yani. Böyle arada kalmıştık yani. En böyle aykırı, en seküler dediğin ailelerde de öyle ahlak normları var, öyle kaideler, kurallar var. Bunlar zaman zaman da övünüyorlar da yani. Kimse ben ahlaklı olmak zorunda değilim demiyor mesela. Bunu söylemiyor kimse yani. Normal şartlarda kanun metinlerine baktığında garip şeyler görürsün. Mülk edinme hakkına sahiptir.
Bu ne demek yani? Mülk edinme hakkını hiç kimsenin aklına gelmiyor. Çocuk bile kendi eşyasına dokundurtturmuyor. Hangi anayasayı okudu da bunu yaptı yani? Normalde bir hukukun meşru olabilmesi, yani bir kanunun meşru olabilmesi için insanların onayından geçmiş olması lazım. En temel kanunlar bile yani. Sen diyelim ki bir kanunu onayladın ve orada oy kullanan insanların en az 1 milyonu bir yıl sonra vefat ediyor. Yani 500 bin insan ölüyor değil mi Türkiye'de ortalama? Yani bir yılda 500 bin insan ölüyor. Hadi diyelim ki 500 bin insan öldü gitti. 1 milyon insan da oy kullanacak yaşa erişiyor. Bu adam da diyecek ki bir dakika, siz geçen sene bir şey yaptınız, bir anayasa oyladınız. Fakat burada ben yoktum ve benden önceki bu anayasayı onaylayanlar öldü gittiler zaten. Şimdi benim için yeni bir şey yapın deme hakkına sahip değil mi? Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda oy kullananların belki de birçoğu vefat ettiler. Yani 3'te 2'si yok dünyada. Onlar onayladılar şimdi. Şimdi sen neye göre şimdi bunun meşru olduğunu, hukukun meşru, ahlakın herkesi bağlayan bir meşruiyetin olmadığını neye göre iddia edeceksin? İnsanlar deseler ki insanların mülk hakkı, bu üstelik olmamış bir şey de değil, komünizm işte. Yani mülk hakkı değil mi? Ya insanların mülk hakkını iptal eden bir referandum yapılsa ve %90'la çıksa insanların mülk hakkı iptal olur. İnsanların mülk hakkı anayasaya sunulur mu ya diyorsun ama neticede öyle bir dönem var yani. Hürriyet de öyle. Hürriyet dediğin şey çok temel bir hak gibi görülüyor ama insanın hürriyet hakkı referandumla kazanıldı. Amerika'da işte kölelik referandumla kaldırıldı ve bir adamın, bir başkanın canına mal oldu. Lincoln'ün ölümüne sebep oldu. Hürriyet hakkı ya çok temel bir hak, öyle bir şey yok. Yine temel kabullere dayanıyor yani. Acaba özgürlük dediğimiz şey gerçekten bir özgürlük mü yani? Ve gerçekten insan özgürlüğü istiyor mu? İnsan özgürlükten kaçar ya normalde. Yani özgürlük çok arzulanan bir şey değildir. Yani tabiatı insanın özgür olmayı ister ama bu sayısal bir çoğunlukla ifade etmek gerekirse insanların birçoğusu iradelerini başka bir şeye bağlı olmasını isterler. Bunu dile getirmek bugünün dünyasında çok zor olabilir ama kararlarını, kanaatlerini bir yerlere bağlı olsun isterler ve onlar için hem güvende olmuş olurlar hem de daha kaliteli yaşamlarının garantisi olur bu. Bugün bunu telaffuz etmese bile insanların çoğusu özgürlüğü istemez aslında. Çok az insan bunun peşine düşer yani bunu kendisi için bir dert olarak görür. Yani Fransız devriminden sonra insanlar o Fransız devrimi için verilen mücadelede ölen insanların öldükleri dava yerine geldi mi, gerçekleşti mi yani? Yok, o öyle özgürlük savaşı falan verilmedi. Hiçbir zaman böyle bir şey çok nadir olmamıştır yani. Bak şu anda ciddi ciddi şu sorgulanıyor. Teraziye tekme atacak nesil geliyor sözünün arkasında şu var. Gerçekten asgari ücretle yaşam savaşı veren, ya bu yaşam savaşı o vahşi doğadaki ilkel insanın geyik avlarken ki vermiş olduğu canhıraş mücadeleden aşağı kalır değil. O plazalarda verilen yaşam savaşı, var olma savaşı o. Bu şekilde yaşam mücadelesi veren milyonlarca insan varken 7 sülalesi değil 70 sülalesi böyle çok lüks içerisinde yaşayacak kitle gittikçe büyüyor. Yani sayıları artıyor yani. Herhangi bir şeyi üretmek zorunda olmayan, Bir derdi kederi olmayan, sadece bir aileye mensup olmuş olmaktan dolayı kazanan, şanslı, tırnak içinde şanslı doğan çok büyük bir kitle var. Devrim öncesi, Fransız devrimi öncesi soylular dediğin sınıf kesinlikle, yani sayısal olarak kıyas edecek olsan bunun onda biri etmez. Etmez yani. Bugün onlar çok daha kalabalık bir sınıf. Alt tabaka da çok kalabalık, üst tabaka da çok kalabalık. Yani bizim insanımızın anlamakta zorlandığı şöyle bir şey var. Hani geleneksel devlet anlayışından bir türlü kopamadığı için. Şimdi bir dünya düzeni var. Bir Birleşmiş Milletler daimi üyesi 5 ülke var. Ve 6 artı 6 yapacaklar şimdi. Altıncısının belli başlı şeyleri Almanya'yı katmayı düşünüyorlar. Ve bu altıncısında da veto yetkisi olmayacak. Şimdi bunlar galip ülkeler. Savaşı kazanmış ülkeler yeni bir dünya kurdular. Ve bu dünya geçmiş dünya ile en temel farkı iletişimin ve ulaşımın çok ileri seviyede olmuş olması. Bu neyi sağladı? Bu şunu sağladı. Küresellik bunun doğal sonucudur. Yani küresel dünya düzeni dediğim bunun doğal sonucudur. Böyle olmak zorunda yani. Çünkü kürenin dışına da çıkıyorsun artık. Yani Mars'a gidiyorsun değil mi? Yani belki de küre tek bir devlet olacak yani. Buna direniyorsun bir taraftan da. Şimdi senin Türkiye'nin bir ilinde mesela Cumhuriyet sonrası hani Çankırı'da bir İslam devleti gibi bir şey oluşum oluyor yani, böyle bir teşebbüs var, biliyor musunuz bilmiyorum. Çankırı'da ciddi ciddi Ankara'ya alternatif olarak ona karşı çıkarak yani böyle bir teşebbüs diyelim yani, sonra bastırılıyor ama doğuda meşhur bir başkaldırma var değil mi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı o dönemde o da bastırılıyor. Dersim ayaklanması var, bastırılıyor. Her neyse şunu demek istiyorum. Bunları örnek olarak söyledim. Şuna örnek vermek istedim. Türkiye'deki bir ilin valisinin çıkıp televizyonlar <laughs> karşısına biz Ankara ile bağımızı kopartıyoruz. Belediye başkanı da hazır. Referanduma da gitti. Bir yere de bağlanmıyoruz ya. Böyle bir şey söylese, birincisi halk buna ne der? İkincisi en azından şöyle dese ki ya tamam biz Ankara'ya bağlıyız da o kadar bağlı değiliz yani. Sonuçta burası burasıdır yani. Burası böyle bir yerdir yani. Ne kadar orada bir varlık gösterebilir? Yani varlığının anlamı ne olabilir? Anlamadığımız şu. Eğer mevcut dünya düzenine dahil olacaksan eğer o sistemin bir parçası olmak zorundasın. Yani senin ülken o küresel düzenin bir parçası olmak zorunda. Faiz ya en basiti. Ya ben faizi kaldırdım diyebilir mi bugün bir ülke? Der Afrika'da. Senin bunu diyebilmen için dünya düzenini değiştirmen lazım. Çünkü İstanbul borsası Londra borsasından bağımsız olmaz, olamaz. Borsan olmaması lazım. Ekonomin, ihracatın, ithalatın, üretimin, bunların tamamı hepsi birbirine entegre zaten. Bütün bu düzen faiz sistemi üzerine dönüyor. Türkiye'de faizi kaldırmak istiyorsan dünyada kaldırabilmen lazım en, en temelde. Dediğim gibi bunun bir imkanı var. Ama bu dünyanın periferisi diyebileceğimiz bölgelerde yapabileceğim bir şey. Ve orada zaten rahat bırakmıyorlar. Eğer bir doğal kaynağın varsa seni rahat bırakmıyorlar yani. Mevzu oradan geldi. Yani insanlar Avrupa'da kiliseye karşı özgürlük savaşı mı verdiler? Tabii ki öyle verdiler ama öyle mi yani? Ve ne elde edildi? Sonuç ne yani? Mevcut dünya çok ciddi istintaka tabi tutuluyor. Ve değişim sancıları kendini göstermeye başladı. Yani gelecek zaten bir kehanetvari bir tavırla geleceği bilebilsen ona göre zaten şekil alırsın. Ve o zaman gelmemiş olur. Böyle bir tenakuz var değil mi? Geleceği bilsen bu senin tavırlarını değiştirir Ve yine o gelecek gelmemiş olur yani. Ama tarihçinin bir öngörü gibi bir sorumluluğu var. Tarihçinin tarihle ilişkisindeki şey sebebi bu yani. Yani tarihle niye ilişki kurar? Geleceği öngörebilmesi için. Yani onun yönüne katkıda bulunabilmesi için yani. Oraya geldik. Şimdi hukuk ve ahlak ayrımı dinlere karşı ve ahlaka karşı verilen mücadele, gösterilen, ortaya konulan işte çaba da tam anlamıyla bir illüzyon var yani. İşte o özgürlük mücadelesi gibi bir illüzyon var yani. Devlet evin içine giremez. Hani Hazreti Ömer'in meşhur bir hikayesi var ya hani süte su katma mevzusu. Birden içeriye giriyor. Diyor ki ya ben süte su kattım da sen de eve arkadan girdin. Kur'an evlerinizi arkadan girmeyin diyor yani. Evin içerisinde olup bitene devlet, ahlak devleti müdahale edemez. Nasıl edecek? Yatak odasına giremez. Bunun kamuya mal olmuş olması, kitlenin ahlakını tehdit ediyor olması, yeni neslin düşünce ve ahlak dünyasında ciddi bozulmalara sebebiyet vermesi gibi tehditler karşısında ancak işe müdahale eder. Eve giremez yani. Ev çok başka bir alemdir, başka bir alandır yani. Mekke fethedildiğinde putlar kamusal alandan temizlendi. İnsanların evinde put var mı yok mu bunu tespit edemezsin. Irak fethedildikten 40 yıl sonra o bölgede çok sevilen, sayılan bir kadının koynundan haç çıktı. Şimdi insanların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke fethedildiğinde o büyük putları yıktırdığı, kamusal alandaki putları temizledi. Ama her eve girip de herkesi kontrol edip de kimin evinde put var demedi yani. Eve girilmez. Buradaki cezai müeyyideler de bunun kamuya mal olmasının önüne geçmek için yapılmıştır. Şimdi bir var ki bir evde bağışlayın bir günah işleniyor mesela. Bu başka bir şey. Bir var ki bir ev günah evi olmuş yani. Ve oradaki bölgenin ahlakını bozuyor. Şimdi eve girilmezden kastım bir fiili olarak eve girilmez değil. İnsanın ahlak düzeni, ahlak devleti insanın kişisel sınırlarını tamamıyla yok etmiyor. Onu demek istiyorum. Ben ev derken fiziki olarak evi kastetmedim yani. Fiziksel anlamda kendi kişisel dünyanı ihlal etmiyor zaten. Ama ahlak en azından özgürlük diye bir iddiada bulunmuyor. İlerleme ve insanın işte ilerlemesinin neticesinde gelmiş olduğu yer olarak diye bir meydan okuması yok. Yoksa zaten bütün şeyi aynı şeye çıkıyor yani. Sonuçta ahlakta bir gerçekten hareketle toplumsal düzenin bütün problemlerini çözecek bir sistem gelse evrenin sırrı biter zaten. Öyle bir şey yok yani. O yüzden iki şeyi uzlaştırmak lazım yani. Ahlaka dayalı hukuk, hukuka bağlı yaşam. Ahlak, adalet ve tevhid, İslam'daki ahlak, adalet, tevhid yumurtanın şeyine benzer. Yani bir yumurta gibi düşün. En sarı kısmı tevhid, onu sarmalayan kısmı, beyaz kısmı ahlak, kabuk kısmısa adalet. Adalet koruyucudur. Adalet çatladı mı ahlak da biter. Çekirdek dediğimiz şey tevhid oluşturur. Çekirdeği tevhid oluşturur. Din desen buna yani. Tevhid aslında bütün varlığın Allah Azze ve Celle'ye ait olmuş olması. Parçalanmış, yani kainattaki parçalanmışlıktan muhafaza etmesi. Ayın ve güneşin ve işte gezegenlerin ve insanın hepsinin tek iradeden yönetilmiş olması. Tevhid bu. Tevhid demek din demek yani. Tevhide dine dayalı, vahye dayalı yani bir ahlak anlayışı ve ahlaka dayalı bir adalet anlayışı.